Birinci sezon altıncı bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Konuşacağımız konu dolandırıcılık olduğu için en baştan uyarımı yapıyorum. Burada bahsedilen hiçbir şey, hiçbir şekilde insanlara suç işlemeye teşvik etmek amaçlı değildir. Hiç kimse suç işlesin istemiyorum. Sadece insanlar nasıl bir dolandırıcılığın mümkün olduğunu görsün ve bundan uzak dursun istiyorum. O yüzden hemen konumuza başlayalım. Geçen gün ben de çoğumuzun yaptığı gibi Instagram'da boş boş dolaşıyordum. Ve sonrasında bir adet reklama denk geldim. Reklamda diyordu ki kart iadeniz için şunu şunu yapmanız lazım. Şöyle yapın, böyle yapın. Türkiye Cumhuriyeti CİMER bilmem bir şey. Dedim ki aa, büyük dolandırıcılık. Böyle bir şey mümkün mü ya? Ondan sonra yukarı bir swipe'ladım. Diyor ki işte kart numaranızı girin. Ondan sonra T C kimlik numaranızı girin. Detaylarınızı girin vesaire vesaire. Ondan sonra dedim ki aa, peki yukarıdaki adres ne? Adres saçma sapan bir adres. Nereden alındığı bile belli olmayan. Dedim ki hemen bunu arkadaşıma paylaşayım. Arkadaşıma gönderdim. Dedim ki oğlum ne büyük dolandırıcılıklar do- dönüyor. Sürekli dedim ki dediğim için belki birazcık dikkatiniz dağıldı ama sonra dedim ki bunun şeyi yok mu ya? Bir karşılığı yok mu? Yani insanlar insanları böyle rahatlıkla dolandırabiliyor mu? Böyle bir şey olabilir mi? Bunun engellenmesi gerekmiyor mu? Diye düşünürken Instagram karşıma çok daha güzel bir dolandırıcılık videosu koydu. Geçen seferki resimdi ve altında iki bin yirmi üç Haziran yazıyordu. Yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçten bu yana resmi düzeltme ihtiyacı duymamışlar. Yani bir yıl olmuş. Bir yıldır aynı dolandırıcılık resmi düzeltme ihtiyacı duymadan devam ediyor. Yani nasıl bir dolandırıcılık olduğunu hayal edin ve devam ediyor. Önünde bir sorun yok. Dediğim gibi daha güzel bir video koydu. Ve bu videonun içeriği hangi, kimdi? Baykar Teknoloji'nin başındaki adam kim bilmiyorum ama Baykar'da olmayabilir. Ama Baykar Teknoloji'ydi sanırım. Konuşuyor. Bayağı bildiğin böyle diyor ki işte en küçük yatırım miktarını sekiz bin Türk lirasına indirdik. Sonrasında işte şöyle olacak, böyle olacak. Ee, buna katılarak yüzde iki yüz bin kazanç elde edebilirsiniz. Saçma sapan değerler konuşuyor ama şöyle bir şey de var ki video ile ses uyumlu değil. Yani görüyorsun, hissediyorsun bir uyumsuzluk var. Sonra dedim ki vay, yapay zekanın geldiği nokta dolandırıcılık için harika bir nokta. Tabii bunu da hemen yukarı swipe'ladım ve dedim ki Bakayım bunlar ne istiyormuş. Bunlar da benzer şekilde kredi kartı numaranızı girin, işte T C kimlik numaranızı girin, biz sizinle iletişime gireceğiz vesaire vesaire. İşin üzücü kısmı şu ki Instagram bunları çok güzel kategorize etmiş zaten. Yani ben daha önceki reklamı paylaştığım için bana daha güzel bir dolandırıcılık gösterdi. Dedi ki baba daha iyisi de var. Bu şekilde de dolandırılabilirsin. Neden olmasın? Ve tabii ben bunu da arkadaşıma attım. Beraber izledik, güldük. Dedik ki neden biz de dolandırıcı olmuyoruz ki? <laughs> Öyle. Ondan sonra başka videolar da gelmeye başladı. Yine benzer şekilde yapay zeka ile oluşturulmuş ses başka bir videoyla herhangi bir şekilde üst üste bindirilmiş ve yüzde seksen oranında bir uyum var. Yani şeyi görebiliyorsun, dudakların hareketi. yüzde seksen oranında bir uyum var ama yüzde yirmi çok rahat bir şekilde kendini belli ediyor. Diyor ki ya, ama arka planda şey diyor işte yüzde sekiz yüz kar sağlayacaksınız. Neyse. Evet, yapay zekanın geldiği nokta ürkütücü çünkü ben bu reklamları yapay zeka sayesinde gördüm. Bu reklamlar özellikle inandırıcılığı yüksek olsun diye yapay zeka ile üretilmiş sesle oluşturulmuş videolar yapay zekanın ürünü. Hani önüme çıkartan yapay zeka, bunu bana şey yapan arkadaş, oluşturan arkadaş yapay zeka ve ben düşmedim. Çok şükür Rabbime. Param yok çünkü. Ama parası olup da düşecek bir yaşlı insan olamaz mı? Buradan Instagram'a seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, siz bunları çok güzel kategorize etmişsiniz zaten. Yani diyemiyor musunuz bu dolandırıcılık, bunu yapmayalım diye? Bunun eskiden Facebook'taki versiyonları da vardı. O zaman daha yapay zeka yoktu ama hani o zaman da dolandırıcılık vardı. Hep benzer şeyler karşımıza çıkıp duruyordu. Yani ayıp değil mi Instagram? Sözüm sana. Neyse. Evet, bugün çok önemli bir şey öğrendik. Bu yüzden bu videoyu yaşlı insanlarla paylaşmanızı istiyorum. Özellikle yaşlı olduğunu düşündüğünüz amcanız da olur, dedeniz de olur, babanız da olur. Baba bak sakın böyle bir şeye kanma. Bu adamlar dolandırıcı ya da amcanızla. Baba bak amca amca senin paraların var gitmesin şeklinde. Çünkü yaşlı insanlar bu konularda daha dolandırılmaya açık arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de böyle bir derdimi anlatayım dedim. Yapay zekanın geldiği korkutucu durum hakkında konuştuk. Bu elimdeki de mikrofon değil. Şunun şeysi, kumandası böyle. Bunun hakkında konuştuk. Ee, paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, özellikle dolandırıldıysanız daha önce beni şu kadar dolandırdılar diye yorum yapmayı unutmayın. Çünkü neden olmasın?
İyi akşamlar.